Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bugün orkidelerimi sulayacağım ve arkadaşlar orkidelerimi sulayalı neredeyse 15 günü geçti diyebilirim. En son bir besinli su vermiştim arkadaşlar. Onun sonrasında hiç sulamadım çünkü anca kökleri kuruyor benim evimde. Ben bunu sizlere söylemek zorundayım ki çoğumuz da bunu biliyoruzdur. Hepimizin evinin aldığı ışık, konumu, her şeyi çiçeklerimizi de farklı yönde etkileyebiliyor. Hepimiz aynı besinleri, aynı bakımları yapsak da farklı sonuçlar alabiliyoruz arkadaşlar. Benim buna da sebep olan hani evimin biraz ışık eksikliği, en fazla sağlayabildiğim ışık budur. Onun dışında ve zemin kat taş duvar olması böyle bu kadar zaman geçip anca susamalarını sağlıyor. Şimdi birkaç gündür de bilerek geciktirdim sulamasını ki suyu şöyle bir özlesinler. Hem de bir orkide bakım sayfası yapan bir arkadaşım var Instagram'da. Onun tavsiyesi üzerine bir besin almıştım ben, dal besini diye. Şöyle de göstermiştim arkadaşlar size. Blossoming Max diye arkadaşlar. Bu dal sağlıyordu. Dal çıkarmayı sağlıyordu orkidelerimizde arkadaşlar. En son bu besinden vermiştim ben. Ve 2 haftada bir kullanmamız gerekiyordu besini. Ben arada hiç sulama yapmadım. 2 haftayı da geçti biliyorsunuz. Ben bunu hani bir sordum. O da ancak müsait olup dönene kadar da birkaç günde öyle geçti diyebilirim. Şöyle 2-3 gün diyebilirim. Arada hiç sulama yapmadım. Orkidemin kökleri kurudu. Buna ne diyorsun dedim. Hani kendisi deneyimli. Bir iki senedir kullanıyor bunu. Ben de onun tavsiyesi, o bu kadar övdüğü için <laughs> aldım arkadaşlar. Çok sevdiğim bir hanımefendi. Çok da güzel orkideleri var arkadaşlar. Ben ondan, o önerdiği için, o tavsiye ettiği için aldım. Deneyeceğim ve sonuçlarını hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Onun dışında da söylediğim gibi susamadılar bu 15 günlük ya da daha fazlası, yani bilmiyorum kaç oldu. En son ayın 18'ine 19'una sulamışım herhalde. Çünkü yüklediğim videoda öyle yazıyor. Ben suladığım gün biliyorsunuz neler yapıyorsam o gün içerisinde paylaşmaya çalışıyorum. Ayın 18'iymiş Ekim'in. Ve Kasım <laughs> ayının 6'sı bugün. Suladım. Ay, o gün sulamıştım. Hani o günden bu yana da artık bekledim. Yani kökleri iyice kurusun. Ona göre de sulayayım diye. Ve bu arkadaşıma sorduğumda hani bir sıkıntı olmayacağını söyledi. Hani hiç sulama yapmadım. Arada besin de kullanmadım. 2 haftada bir olması yeterli. Sonuçta 2 hafta geçmiş benim orkidelerim için. Arada sulama yapmasam da bir sıkıntı olmaz imiş arkadaşlar. Madem öyle dedim, ben de sonuçta öğrendim ve orkidelerimi daha fazla bekletmeden sulamaya karar verdim. Arkadaşlar göstereyim şunu da. Bayağı bir susadılar çünkü artık su su diye bağıracaklar neredeyse, bakın. Görüyor musunuz? Hepsi bu durumda arkadaşlar. Şurada az köklülerim var. Onlardan ziyade şöyle bol köklü olanlarımdan göstereyim. Benim de çiçek beklediğim orkidelerim. Yeterince susadılar.
Şöyle arkadaşlar. Böyle arkadaşlar bakın. Şunu geçen böyle bir saksıya geçirdim. Saksım kırıldı çünkü. <laughs> Çocuğum sağ olsun. Bunlar bu şekildeler arkadaşlar. Bakın şuradaki orkidemi göstereyim. Yaptığımız bakımların sonucunda böyle köküm böyle ikiye ayrılmıştı arkadaşlar. Onu size göstermek istiyorum şöyle. Şöyle ucundan çatalanıp ikiye ayrılmıştı. Netleşmedi. Neden? Şöyle ikiye ayrılmıştı arkadaşlar. Şuradan bakıyorum ki sanki şu kalın kök ikiye üçe daha ayrılacakmış gibi. Ve ben netleştiremiyorum. Neden böyle oldu? Bakın arkadaşlar şurada sanki şu kalın kökümün ucu sanki birkaç böyle parça daha ayrılacakmış gibi bir hali var. Şuradan öyle görüyorum ben. Bakalım neler olacak. O güzel güzel böyle uzasın. Yani bir kök bile bütün işlevi görebilir arkadaşlar. Bakın. Onu da şuraya koydum. Bu arada hafif serinliği hissetsinler diye camı arada bir açıyorum. Gece sıcaklıklarını kontrol ederek. 2 gündür de 6 ila 5 dereceler arasında böyle seyrediyor. 8'e 9'a 10'a doğru çıktığında gecelere böyle açık bırakıyorum dal versinler diye. Geçen 2 gün yaptım bunu. Dün bu önceki gün gecelerde birinde 6 dereceydi, birinde 5 dereceydi, açamadım mesela arkadaşlar. Bakın bu büyük orkidem şöyle ortada bir yerdeydi. Aşağıdakilere gölge olmasın diye bunu da böyle kenara çektim. Ne kadar susadığını görüyoruz şöyle arkadaşlar. Bunları da şöyle bir göstermek istedim ne kadar susadıklarını. Ve söylediğim gibi ben uyguladığım şeyi hemen yapıyorum ve videoya çekiyorum. Uyguladığım şeyi hemen video çekip YouTube'a yüklediğim için arkadaşlar ben o zamandan bu zamana da kadar yani böyle kaç gün olmuş? 16-17 gün olmuş daha fazlasıyla da diyebilirim. Sulamadığım için de böyle bir video çekmemiştim. Şimdi suluyorum arkadaşlar. Bunu göstereceğim birazdan sizlere. Ve size arkadaşlar şunu göstereyim. Biz buraya bir tane keki macunu sürmüştük. Burada bir aktiflik başlamış arkadaşlar. Bakın burada bu boğumum zaten böyle hafif canlı gibiydi. Biraz büyüyor. Bakalım dal mı keki mi ne gelecek göreceğiz bunu zamanla arkadaşlar. Şu an belli değil. Ama bir canlanma var. Bu orkidemin ve şu orkidemin bir iki boğumuna keki macunu sürmüştüm. Bunda bir canlanma var. Bir de şu büyük orkidemin gövdesine sürmüştüm arkadaşlar. Onda bir canlanma yok. Ama şimdilik sadece bu kimono isimli orkidemde bir canlanma var. Bu arada sehpayı değiştirdim. Bazılarınız izlemiştir belki. Ayaklarını falan böyle bir ahşap bulmuştum. Ona ekleyince mutfakta kalan şu köksüzlerini de getirdim buraya. Hepsi bir arada dursunlar istedim çünkü. Böyle bakalım arkadaşlar. Şimdi sulamaya geçelim arkadaşlar. Burada 1 litreden bir bardak daha normal 200 milimlik su bardakları var ya. 1 litreden bir bardak fazla su var arkadaşlar. Bu besinim de 1 litreye 10 damla gelecek şekilde Besin damlatacağım bu suya. Burada 1 litre 5 bardaksa burada 6 bardak var. 12 damla yapacağız arkadaşlar. Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 diyoruz arkadaşlar. Evet, besinimi kapatıyorum. Onu da şöyle aldım. Şimdi bu besinli suyumun karışmasını sağlayacağım. Şöyle ağzını sıkılıyorum. Besinimiz karıştı bile arkadaşlar. Zaten çabuk karışabilen bir madde olduğu için. Besinimiz hazır arkadaşlar. Bakın. Şimdi ben bununla hepsini tek tek yarım çay bardağı ve daha fazla susayanlara birazcık daha fazlasıyla su verebilirim. Çünkü evet, gerçekten iyi susuz bıraktım. Bunu yapıyorum ben orkidelerime. Benim evim serin olduğu için çok fazla sulu kalmasındansa arada bir böyle susuz kalmasını tercih ediyorum arkadaşlar. Bakalım. Şimdi sulamalarımızı yapmaya başlayalım. Arkadaşlar bu arada şu kökü az olan orkidelerime haşlamış olduğum fasulyenin suyunu aldım. Ben yemek yapmadan önce biraz haşlayıp sarı suyunu alıyorum. Onu da soğuttum. Yarım su bardağı haşlanmış fasulyenin suyuna biraz da su ekleyerek onları suladım. Sonuçlarını hep beraber göstereceğim. Daha dün suladığım için onlar şimdi burada bekleye dursunlar. Biz besinli suyumuz ile sulama yapmaya başlayalım. Şöyle bir yarım bardak arkadaşlarım buna ekledim. Çünkü hepsi susamış yeterince. Gerçekten yeterince susamışlar. Sulamalarımı yarım bardak şeklinde hepsine yapıp geri çekileceğim arkadaşlar. Yarın fazlası olduğunda döküyorum. Evet, fazlası olduğunda dökeceğim. Ama fazlası olabileceğini sanmıyorum. Çünkü yeterince gerçekten susadıkları için yani alabileceğim pek su da kalmıyor zaten diplerinde. Böyle arkadaşlar sulamalarıma bu şekilde devam edeceğim. Yaprak arasına gelen şu yaprağın biraz gömüde olduğu için oraya her zaman su geliyor. Onu da birazdan peçeteyle alacağım. Bu arada şu fasulye suyu ile suladıklarımdan kötü bir koku geldiğini söylemek zorundayım <laughs> maalesef. Geçen ben bu güzelimin, bu suladığım orkidemin kökünün birini kırdım maalesef. Yandaki orkideye bakacakken şurada böyle dışına doğru uzayan şu kökümün ucunu kırdım maalesef arkadaşlar. Zaten üstte kökleri vardı sadece. Ben de böyle bir hata yapmış bulunuyorum. Bakalım ne olacak.
Şimdi arkadaşlar burada küçükleri, köksüzlerimi, şuradaki orkidelerimi sulamıştım zaten dün. Şuradaki sulanacak orkidelerimi de suladım ve şuna yumurta kabuğu suyu verdim arkadaşlar. Ondan da kök gelmesini bekliyorum. Burada sadece şu Liodora güzeli kaldı. Çift gövde. Bunu da şöyle suladım. Masanın üzerindeki orkidelerim tamam. Şimdi yukarıdaki orkidelerime bakacağım arkadaşlar. Evet. Suyumu alayım. Yetmediği yerde yine bir bardağa iki damla gelecek şekilde olduğu için arkadaşlar suyum yetmezse eğer aynı şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şöyle bir de fotoğraf alayım. Belki şey eklerim hani videomun başlığına. Böyle arkadaşlar bakın. Suladım geçtim arkadaşlar. Altına gelen suyu da kendisi çekecek. Çok basit arkadaşlar. Orkideyi sulamayı da gözünüzde bu kadar büyütmeyin diyorum sizlere. Ve sulamama devam ediyorum. Şunlar çok susuz olanlar özellikle gözüme çok şey görünüyorlar. Artık gerçekten ya dile gelecekler su su diye. Arkadaşlar yapıyorum ben bunu. Gerçekten arada bir böyle suyu özletmek gerektiğini düşünüyorum. Ondan sonrasında da hani yarım bardaktan az değil de tüm böyle yarım bardak verip çekiliyorum. Gerçekten birkaç saat demeyeyim. Ertesi güne baktığımda su kalmıyor içlerinde. Çünkü birazını toprak çekiyorsa birazını da kökler çekiyor. Gerçekten kalmıyor arkadaşlar. Bakın. Bunu biliyorsunuz gençleştirme yapıp görümcemin orkidesinden almıştım. O da orada gelişimleri güzel. Etrafına Hindistan cevizi eklediğimde daha bir gelişmeye başladı. Yaprağını en azından uzatıyor. Arkadaşlar bu sulamayı bazen görerek, elimde telefon olduğu için bazen de görmeyerek bir bakıyorum yaprak aralarına su kaçanlar varsa onları geri alıyorum. Onu söylemek durumundayım. Bakın arkadaşlar, yarım bardaktan biraz fazlasını aldım. Çünkü şuradaki hem güzel köklü orkidem ama gerçekten çok susamıştı. O ona yetecektir. Ertesi güne su kalmıyor iç dibinde. Böyle arkadaşlar sulamamı neredeyse tamamlamışım. Geriye sadece birkaç tane orkidem kaldı. Bakın yine yarım çay bardağından bir tık daha fazla. Onda şu orkideme, Rotterdam isimli orkidem. Hiç saksısından çıkartmadım ve gerçekten gelişimleri güzel olan orkidelerimden biri. Bu da artık çift gövde olmak yolunda ilerliyor. Üçüncü yaprağımızı da içinden çıkarttı. Onu da büyütüyor arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar bakın. Bakın. Şu köklü güzelime vereceğim. O kökler şöyle güzel bir nemlensinler. Sularını alsınlar. Söylediğim gibi yaprak arasına gelenlere bakacağım. Ona gelmedi ama şuraları bir kontrol edeceğim arkadaşlarım. Yani bir yaptığım yok. Hani illa yaprak arasına geldi alayım demiyorum. Şu an gördüğüm oluyor, görmediğim oluyor. Onun için de kontrol ediyorum. Hani elimde telefon olduğu için hepsini böyle çok yakından inceleye inceleye su vermediğim için daha sonrasında videomu kapattıktan sonra inceliyorum. Yaprak aralarına gelenleri de temizliyorum. Arkadaşlar son orada iki orkidem kaldı. Şimdi onları da sulayacağım ve suyum bitti. Söylediğim gibi bir bardağa 2 damla ekliyorum. Çünkü 1 litreye 1 litre 5 bardak 10 damla dediği için bir su bardağına 2 damla damlatarak siz de böyle ölçümünüzü yapabilirsiniz. Bir su bardağı normal 2 milimlik bir su bardağına 2 damla gelecek şekilde. 5 bardağı 10 damlaysa biz bunu bu şekilde ayarlayıp orkidelerimizi sulayabiliriz arkadaşlar. Bugün de böyle sulamamızı yapmış bulunuyoruz arkadaşlar. Lütfen küçük bir destek için kanalıma abone olursanız çok çok sevinirim. Umarım keyifli bir video olmuştur. Hepinize keyifli seyirler diliyorum arkadaşlar. Çiçekli günler.